Evet arkadaşlar, Gurbet Yolları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün öyle uzun bir bisiklet turu yapmayacağım. Sadece arkadaşımın bahçesine gidiyorum. Çok şiddetli bir rüzgar var. Aslında durup da konuşsam daha iyi olur herhalde. Ama kısaca anlatayım. Bugün hobi bahçesine gideceğiz. Hobi bahçesinde güzel bir soba yakacağız. Kuzinemiz var orada. Almanya'da kuzine yakacağız. Arkadaşlar, üzerinde çay demleyeceğiz. Ve Erhan kardeşime güzel bir tavuk kümesi yapacağız. Onun projesini çizmiştik. Şu an hayata geçiriyoruz. Arkadaşlar, şiddetli rüzgar var. Sesim belki iyi gelmeyebilir. Bahçeye zaten yaklaştım. Fazla uzak değil benden. 5-6 kilometre sadece. Şöyle göstereyim. Karşı ağaçlara doğru evlerin olduğu yerin hemen arkası. 1 kilometreden biraz fazla kaldı. Şimdi oraya gidiyorum. Dün yarım bırakmıştık. Bakalım bugün onlar ne kadar iş yaptılar. Haydi. Tavuk kümesi videomuz başlasın. Bugün önemli olan şey tavuk kümesi. Evet, devam ediyorum şu an. Az yolum kaldı demiştim zaten. Bahçede görüşürüz arkadaşlar. Uzatmayalım fazla. Haydi devam. Tavuklar bizi karşıladı. Dışarı mı kaçacaksınız yoksa? Nereye gidiyorsunuz?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan abi. Buyur abi gel.
Oo, ne yaptın ya, yine mi odun getirdin? Bu ne?
Buyur abi.
Bunlar ne?
Bunları şeyden aldım. Camideki inşaatçı arkadaştan aldım işte. Dün akşam hocamdan getirdik.
Ha. Neyle getirdiniz? Oo, upuzun.
Abi şeyle arkadaşın uzun bir çift vardı ondan.
Ha, şu tenteyle iyi.
Evet.
Bir faaliyet yok. Aynı duruyor.
Var abi, sardık etrafına baksana. Yan tarafları geç geldik.
Ha, arka taraflarını.
Geç geldik abi. Bıraktık zaten ya, soğuk rüzgar esiyor abi.
Çok rüzgarlı gibi ya.
Üşüdük ya. İçeri bıraktık da. Yemek falan yedik. Geç geldik. Karnı aç mı?
Yok yok, aç değilim.
Valla.
Neyse çok olacak. Evet arkadaşlar. Kuzinede çay pişireceğiz. Bugün Erhan kardeşimin hobi bahçesindeyiz. Böyle bir kulübenin içerisindeyiz. Kuzinemiz yanıyor. Çayımız da demleniyor. Az sonra çay içeceğiz. Sohbet edeceğiz. Biraz sonra da cami hocamız gelecek. Burası güzel bir kulübe. Merhum Alparslan Türkeş. Bahçe içerisinde böyle güzel bir kulübe. Çayımızı demleyelim. Ondan sonra devam edelim. Uf, çok sıcak oldu ya. Televizyonumuzu açalım. Bunun kumandası nerede ya? Şurada bir kumanda var. Güneş enerjimiz de var burada. Elektrik sıkıntımız yok. Uf, burada patates nasıl yapılır ama ya. Patates atsak mı içerisine? Maç var. Canlı yayın.
Tuz İstanbul. Maçlardan pek anlamam. Erhan kardeşim de dışarıda hazırlık yapıyor. Böyle işte arkadaşlar. Hafta sonları Almanya'da böyle hobi işleriyle geçiriyoruz. Bizim hafta sonumuz bu. Kuzinenin başında da oturmak başka, tam Türkiye havası veriyor bana. Türkiye'de köydeymişim gibi aynı. Hadi biraz sonra devam edelim. Çayımızı demleyelim. Suyumuz kaynamada. Oo, kabarcıklar çıkmaya başlamış. Az kaldı. Evet arkadaşlar, çayımızı demledik. Biraz sonra çayımızı içmeye başlayacağız. Fener Trabzon maçı var.
Neden? Yok ya dedim, ben de endişelendim. Yağma şey de var ya bu ara.
Evet.
Biraz kontrol edeyim dedi. Kapattım kapattım derken.
Yo zaten bunları çakacağız böyle. Çakalım motoru da şey yapalım bunları. Dayayalım buna böyle. Şuradan inelim. Evet yatıralım bunu.
Limonlu çay.
Evet buraya.
Yani ben de onu dedim de sonra düşündüm de sonra motorla şey yapamadık dedim. Tamam değil mi dostum?
Kümes yapımı devam ediyor.
Onu çekmeye gerek yok.
Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam.
Abi bu karşıdan çıkar yalnız.
Hocam bir küçül onu. <laughs> Karşıdan çıkar değil, bayağı çıkar. Ezeriz hocam. Kafasını ezeriz. İçeride kalacak zaten.
Nasıl keseceksin onu öyle?
Zorla.
Kümes içerisinde kümes. Burada baskı olacak. Bellenecek.
Çiviler dikilecek.
Evet. Arkadan eğerim.
Örümcek geldi. Bunlar da böyle. Yardım edin.
Vallahi burguyla biraz deleriz. Bir de gene bunlara yetmeyebilir.
Neyse yarın şey kafayla şey yaparız onu.
Ya benim şey var ya, benim o şeyle götürürüm.
Yani
Kendilerine ait oldu.
Keşfe gelmiş tavuk.
Keşfe geldiler abi. Ben bir çekelim ikinci.
Nasıl, beğendin mi? Kümesini beğendin mi? Oo. 4 santim kalas kullanmış. Sağlam. Sağlam yapı. Evi beğendin mi evi? Evet arkadaşlar. Kümesimiz bitmek üzere. Az kalmış. Bu yan tarafı daha yapılacak. Buraya bir folluk yapılacak. Yani yumurtaların bırakıldığı yer. Ondan sonra kümes hazır. Ulan amma uğraştırdınız bizi ya. Oo, menü geniş. Domates, kabak, üzüm, maydanoz, nane, pırasa, ıspanak, oo, ekmek, havuç, soğan da mı var bilmem.
6 tane var burada zaten. 6 var. Öbür tarafta da 5 tane buraya lazım. 6, 4, 10, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 11, 12, 13.
Gel gel gel. Gel bakayım. Kok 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 kok.
Orada da var da.
Kok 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 kok.
Fazlası var. O zaman öbürü olur. Abi soğuk koyacağız altı almaz.
Bunlarla da uğraşmayın.
Siz ne yaptınız? Tünediniz mi hemen? Tek ayak üstünde.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Ne yapıyorsun sen?
Evet, çatı lazım. Çatıya onu onunla yapalım.
Ne yapıyorsun tek ayağının üstünde?
Evet, çatıyı ondan atalım. Üstüne de o bizim dahbap var ya.
He? Kaçma.
Dahbapı çekelim. Olmazsa üstüne gene bunlardan atarız bir tane.
Aynen aynen.
Olmazsa dahbap yeter zaten.
Hiç uğraşmayacağım. Bari sağlam olsun ya.
Hey nasıl ya?
Evet.
Talan ettiler ortalığı.
Aha.
Şuraya yediler ya, işe bak ya.
Yediler ya. Yediler hocam.
Ne oldu? Mayıştınız mı? Bugün bunlar şiştiler ya.
Evet.
Vallahi ya bak o yerinden şey yapamıyorlar ya. Estağfurullah. Bugün ağzıma dolanıyor hep yeminle. Neyse. Bugün şey, evet, dil ayarlarım bozuldu. <laughs>
Evet, ben
Aynen. Bugün yok, bugün her şey var. Yorgunluk, üşüdük, uykusuzluk.
Hakan abi gel.
Gel. <laughs>
Hadi çayımızı içelim ya.
Camı yanaştı.
Hemen ışığımızı yakalım. Sobamıza bakalım.
Oo.
Kesip döneceğiz ya.
Odunlar azalmış.
Tamam. Ya yok ya, çok zayıf ya. Bir şey vursan.
İçine düşeceğiz.
Ya bu kadar uğraşmışken bari ya. Akıl işi mi ya? Yani kesinlikle.
Hasan abi teknolojiyi kullanalım abi. Hemen ver. Abi sana zahmet ya. Hasan abi.
Size küçük bardak var, bana büyük bardak.
Tamam abi. Büyük de var istersen hocam.
Oo, saat tam 6.
Büyüklere büyük bardak.
Ne güzel olmuş, gördünüz mü?
Elhamdülillah.
Ondan sonra direkt olarak altını öreceğiz.
Oo. Hocam biraz demli mi olsun?
Normal.
Benimki açık olsun abi. Tansiyon hoplatır beni valla. Başlatır zaten. Bunun hapı geç içtim ya hocam.
Heh.
Şeker düştü sandım vallahi, geldim direkt 2 bardak şekerli su içtim.
Hadi ya. Senin dikkat etmen lazım oğlum.
Kesinlikle hocam.
Bizim sigaramız gibi. Olmayınca ayarlarımız bozuluyor.
Olunca da
Olunca da ayarlarımız bozuluyor. <laughs>
her türlü ayar bozucu.
Yani her türlü bozuluyor.
Erhan ceketi çıkar artık ya. Üşüyor mu? Ne yapıyorsun? Ben çıkardım.
Şimdi de çıkartacağım.
Oh.
Kuzinenin başında çay içmek bir başkadır.
Aynen ben de öyle yıkadım ya. Of. Ya o kenarını hakikaten o kalınlarla dönmek lazım ya.
Vallahi Erhan karar versin artık nasıl istiyor.
Öyle değil mi ya? Ya çok ince oldu ya.
Oo.
Ateşle Hasan abi televizyonumuzu.